Uzaktan eğitim, internet üzerinden canlı olarak alınan bir eğitim şeklidir. Eğitim alınacak web sitesi kullanıcı tarafından seçilir. Her gün kullanıcının belirlediği saatlerde eğitim verilmekte, zaman ve mekan kısıtlaması olmaksızın en uygun zaman aralığında eğitime devam edilmektedir. Uzaktan eğitim tarihi incelendiği zaman teknoloji ile beraber gelişim gösterdiği görülür. Uzaktan eğitimin yüz yüze öğrenmeden ana farkı teknolojinin aktif şekilde kullanılmasıdır. Uzaktan eğitimin ilk faydası bedeldir. Kolej ve üniversite derslerinden önemli ölçüde daha ucuz olan uzaktan eğitim, yüz yüze öğrenme ile gelen ek maliyetlerin çoğunu ortadan kaldırır. Seyahat, yeme içme ve kitap ücretlerinin hepsi ortadan kalkar. Diğer başka birçok maliyet uzaktan eğitimle azaltılabilir veya tamamen ortadan kaldırılabilir. Kurstan ders çalışma şeklinize kadar uzaktan eğitim kursları sizin için en iyi olana karar verme özgürlüğüne izin verir. Esnek çalışma nerede ve ne zaman olursa olsun sizin ve aileniz için uygun olan her yerde çalışmak anlamına gelir. Tam zamanlı bir işte derslere ve derslere katılmak için zaman bulmak imkansızdır. Ancak uzaktan eğitim bunu mümkün kılar. Eğitmenler işinin ehli ve profesyonel kişilerdir. Bu da doğru öğretmeni bulma konusunda sıkıntı yaşayan biri için son derece önemlidir. Online eğitimlerde kayıt sistemi de bulunduğundan kişi istediği zaman aldığı dersleri tekrar dinleme imkanı bulmakta. Hata yaptığı konularda tekrarlayarak kalıcı ve doğru bir öğrenme sağlanmaktadır. Uzaktan eğitim sistemi herkes adına ideal bir sistemdir. Pek çok engeli ortadan kaldıran uzaktan eğitim, aynı şekilde yaşamın olağan seyrinde ilerlemesine katkıda bulunurken eğitim alma hakkından da yararlanılmasını sağlar.